Şahane
Odur gönülde, görünmez tende.
Odur gönülde, görünmez tende.
Bir garip belde,
Bir garip belde, şahane
şahane gönül. Çünkü gönülden seslenen Allah'tır.
Sevda vurgunu, akıl yorgunu,
Sevda vurgunu, akıl yorgunu,
kaygı düşkünü, divane
kaygı düşkünü. Kaygılanma. Allah var, gam yok.
Sevda vurgunu, akıl yorgunu, kaygı
Teşekkür ederim. Sağ ol.
divane gönül.
Divane gönül, şahane gönül. Kaygılanma. Geçmiş takıntı, gelecek kaygı, dem bu demdir, dem bu dem. Kaygılanma. Şah damarından yakınım diyor Cenab-ı Allah. Daha ne desin? Yalnız değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Her olay, başımıza gelen her olay tekamülümüz içindi. Allah neylerse güzel eyler. Evet arkadaşlar. Gönlünü güzel tut. Hiç kaygılanma. Sen, sen ölümsüzlüğün güzelliğisin. Seni Cenab-ı Allah ölümsüz yarattı. Eyvallah. Seni ölümsüz yarattı. Eyvallah. Hocam gönlümüzü bahtiyar etsin, gül bahçesine çevirsin. E zaten öyle. on sekiz bin alem seni bekliyor. Aça gör de bak, gör seninle hak, bak dinle. Özünde mutlak. Ey mutlu gönül, mutlu ol. Sen Allah'ın ölümsüz güzelliğisin. Teşekkür ederim. Aça gör de bak, gör seninle hak. Sen bir dertleşmeye başla. Sen bir konuşmaya başla. Eyvallah.
Akıyor dolu, kaygı düşkün.
Ayrılık çok zor demiş. E bu dünya zaten ayrılık güzelim. Biz gurbetteyiz.
Sevda vurgun
Sevgiliden ayrıyız. Sevgili Cenab-ı Allah.
kaygı düşkünü divane gönül.
Kaygı düşkünü divane gönül. Kaygılanma. Biz gurbetteyiz. Ana vatanımız burası değil. Söz verdik geldik. Ama burada mızıkçılık yapıyoruz. Yapma. Düşersin kalkarsın. Düşersin kalkarsın. Düşersin kalkamazsın. Bir el uzanır Allah'ın elidir. Merak etme. O gizli el her şeyi yerli yerine koyar. Ee, eyvallah. İnşallah yirmi dokuz Kasım'da e, Gayrettepe'deki Bay Hilton'da buluşuyoruz. Double Tree Bay Hilton'un bir söyleşi salonunda on birden dörde kadar yüz yüze olan sohbet daha bir başkadır. Dünya gözüyle diyelim. Biz bir iz bırakmaya geldik bu dünyaya. Diğer canlılardan farkımız bu arkadaşlar. Evet, bu arada yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Samsun fuarından beridir durgunlaştığınız gibi. Evet, ayağıma koli düşmüştü, otuz kiloluk koli. O biraz yordu. Allah'a bin şükür, hani kırılma falan olmadı. Yumuşak doku zedelenmesi e, biraz acıttı tabii. Evet, rezervasyon sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on üç sıfır sekiz seksenden yapabilirsiniz sağ olsun. Elif Karadeniz Tankut, Elif Kuruçay'ın telefonunu verdi iletişim hattı olarak. Su gibi akıyor arkadaşlar, zaman su gibi akıyor. Ne olursunuz güzel kullanalım. Her adımımız Allah'a doğru gidiyor. Yani köprü üstüne ev kurulmaz. O kadar güzel harcamak zorundayız ki bu zamanları.
Fani dünyayı boşlayınca ben, bak,
Boşlayınca ben mülkü bekadan
mülkü bekadan
doldum aşkınla.
doldum aşkınla. Bu da öğretmenimin bir parçası.
Halkı çıkarıp
Halkı çıkarıp
aradan cümle,
aradan cümle,
kendimi sende
kendimi sende buldum aşkınla.
buldum aşkınla. Fehmeylerik
Fehmeylerken sırrı hüdayı
hüdayı, bilmezem ki ben ne oldum aşkınla.
bilmezem ki ben ne oldum aşkınla.
Kesrette katre
Çoklukta kudret,
mutlu
mutlu iyidir kesrette kudret.
vahdette ummat oldum aşkınla.
Vahdette, çok güzel vahdette. Teklikte bul bak. Tek Allah hakikatine varman için tek Adem olman lazım. Tek Adem. Karşıda gördüğün sensin. Aynı saygıyı, sevgiyi gösterirsen,
Gitmem desen gideceksin, çünkü sen de sen değilsin.
gitmem desen gideceksin. Çünkü sen de sen değilsin.
Kimdir sen de bilemezsin, çünkü sen de sen değilsin.
Kimdir sende bilemezsin. Allah'la insanın bütünlüğü.
Gitmem desen gideceksin, çünkü sen de sen değilsin.
Gitmem desen, desen gideceksin. Çünkü sen de sen değilsin.
Kimdir sen de bilemezsin, çünkü sen de sen
Kimdir sende bilemezsin. Çünkü sen de sen değilsin.
Balçık denen bu bedende, en sonunda o
Balçık denen bu bedende. Ol kefende. Herkes o kefene girecek.
varın yok hali sende yine
Varın yoğun hali sende. Yine bilemez. Bilen sen değilsin.
balçık denen bu bedende, en sonunda o kefende.
Balçık denen bu bedende. En sonunda.
Varın yoğun hali sende, yine bilen sen değilsin.
Varın yoğun, hali sende. Yine bilen sen değilsin. Arkadaşlar, biz nasıl Cenab-ı Allah'a hamd etsek azdır. Hamd ettik sanırmışız. Biz ölümsüzüz. En muha, bakın en muhteşem gerçek Allah'ın sahibimiz olması ve ölümsüzlüğümüzdür. Sevgili çağıracak, gideceğiz. Gurbetliğimiz bitecek, kılıç kınından çıkacak ama oturup da beklemeyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Çünkü beni Adem yoktur, beni idrak vardır. İdrakte sıçrama. Evet.
Lafı güzel boşa gider, cahil ise
Lafı güzel boşa gider. Hoşa gider. Boş laflar hoşa gider. Cahil isen hoşa gider diyor.
can bedende koşa gider, koşan duran sen değilsin.
Can bedende koşa gider. Koş, koşan duran sen değilsin.
Lafı güzel boşa gider, cahil ise hoşa gider.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun canım. İyi ki doğduk. İnsan olarak doğduk. Bu ne güzel bir şey. Cahil isen hoşa gider.
Can bedende koşa gider, koşan duran sen değilsin.
Can bedende koşa gider. Koşan duran sen değilsin.
Varı yoktan vazgeçen de her şey kalır yer yerinde.
Varı yoktan vazgeçen de her şey yer, yerli yerinde kalır.
Mutlu sorma bunda sır ne, sen de
Mutlu sorma. Bunda sır ne? Sen de bunu bilemezsin. Sınırlı sınırsızı bilemez arkadaşlar. Haddimizi bileceğiz.
varı yoktan vazgeçen de her şey kalır yer yerinde.
Her şey kalır yerli yerinde.
Mutlu sorma bunda sır ne, sen de bunu bilemezsin.
Mutlu sorma. Bunda sır ne? Sen de bunu bilemezsin.
Sen de bunu bilemezsin.
Bakın bir arkadaşımız diyorsa, iş bulamıyorum. Arayan bulur. Eğer zaman uzuyorsa bil ki en güzelini çıkaracaktır Cenab-ı Allah karşına.
Ne güzel katılman çok güzel işte. Yayına katıldım yanlışlıkla diyor videonuzu paylaşayım derken.
Sevdim, sevdim beni
Allah davet etmiştir. Allah davet etmiştir. Çünkü biz burada
bir yol sevdim, sevdim.
dünyada mutluluğun Allah'ın dünyasında Allah'la olmak olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız için. Yaşadığımı anlatırım ben arkadaşlar. İlahlarımı devirdi, ilah benim dedi. İyi ki devirdi. Bizi Allah'a kovalayan her şey mübarektir. Anladık ki dost Allah, kalp arkadaş. Dünyada mutluluğun Allah'ın dünyasında Allah sohbeti olduğunu anladık. Ve anladık ki insanın ömrü doğduğu an değil Allah'ı bulduğu an başlıyor. O, olumsuzluklara devam etmeyin arkadaşlar bakın. Ben ne konuşuyorsam cevap hep olumsuz geliyor. Allah da der ki sen olumsuzdan besleniyorsun, o zaman al sana olumsuzluklar. Lütfen Allah güzeldir, güzel de görülür. Allah güzeldir, güzel de görülür. Ya güzel nedir? Güzel bakıştır. Hüsnü zan kadar yüce ibadet olamaz. Hayırdır inşallah, bunlar beni aramazlardı. Dur bakalım bir kere daha çalarsa açarız. Yayını da bozmak istemiyorum. Bak, hayır ve şer. Biraz önce bir arkadaşımız dedi ya, neye el atsam olumsuz oluyor. Hayır. O duyguyu kafandan at. Allah bizim mutluluğumuzu bizden çok ister. Bizi bizden çok sever. Bakın diyor ki hayır. Hayırlı evlat ver duası evladım hayra vücutlansın demektir. Hayır ve şer. Şer dediğin hayrı fark etmen için gelir. Şer dediğin hayrı fark etmen için gelir. Hayır ve şer Allah'tandır. Fakat sen ben dediğin için sana yönelik olur. Ne kadar güzel ifade etmiş bakın. Önümde de bu sayfa çıkmış. Mutlu Damlalardan. Allah güzeldir, güzel de görülür. Ya güzel nedir? Güzel bakıştır. Allah sahibimiz. En muhteşem gerçek Allah'ın sahibimiz olması.
Onu ne bir an uyuklama tutar. O hay, el hay, diri. Müheymin, uyanık ve titiz. Muhyi, ihya eden. El halik, halk eden. Vedud, karşılıksız seven. Veli, vekil. O ne güzel vekildir. Lütfen bunları böyle pelesenk halinde değil, yaşayarak söyleyebiliyor musun? Düşünerek, tefekkür ederek girebilirsen bu işe, işte tasavvufa girdin demektir. Nakışta nakkaşı görmeyen göz göz değildir. Halk edilmenin esrarı Halik'i bilmendendir. İşte bu esrara tasavvuf diyoruz. Tasavvuf, oynanan oyunu kulisten seyredebilme uğraşıdır. Her şeyi anlayamazsın. Sus, sakin ol. Allah'la ol. Kafanda, gönlünde kötülük olmasın. Bak nerelere getiriyor seni. Yavaş yavaş ama. Bu ille de para, pul bilmem ne anlamında değil. Yani şöhretti, paraydı, puldu. Hayır, hayır. İç huzurun, iç huzurun. İnsanın ömrü doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar. O açtığın el de istediğin her şeyden hayırlıdır. Dua en büyük erktir arkadaşlar. En büyük güçtür. Bakın şimdi tasavvuftan biraz bahsedelim. Yeni giren arkadaşlar bazen hani tasavvuf nedir deniliyor. Bakalım tasavvufu nasıl anlatmış öğretmenimiz. Tasavvuf. Evet arkadaşlar. Dilimde daim Allah. İşte sana tasavvuf. Allah derim. Allah hak.
Allah hak,
Dilimde bade Allah.
Allah derim, Allah hak, hak'tan
Hak'tan gayri
yoktur hak.
yoktur hak. Görünen odur ancak mutlak.
Odur Allah, Allah, Allah hak,
Allah de. Allah hak.
Allah hak,
Ne alemler bizi bekliyor.
yoktur.
En zoru burasıymış, biz burayı seçmişiz. Ama burada da mızıkçılık yapıyoruz. Hadi mızıkçılığı bir tarafa bırakalım. Ya Rabbim yardım et diyelim. Bizi bize bırakma diyelim.
Bakın diyor ki tasavvuf içe bakış değil, içe alış. Cümle alemi içe alış. Tasavvufun ruhsal metot ve ilimlerden başlıca farkı budur. Tasavvuf oynanan oyunu kulisten seyredebilme uğraşıdır. Çözemezsin. Ama hüsnü zanda ol. Allah yar ve yardımcı. on sekiz bin alem seni bekliyor. Sevgiliye gideceğiz. Bütün mesele mahcup gitmeyelim. Ölmek yok, olmak var. Bu dünyayla sınırlama kendini, mutsuz olursun. Geldik gidiyoruz da bir şey yapamadık. Hayır, yaptığın güzellikler içindeki ses seni alkışlasın. Cümlesi der, ben haktanım. Eğer bir alem inşa edilmişse bu tasavvufun izharıdır. Ortaya çıkması, zuhur etmesi diyor. Tasavvuf ehli aleme Allah'ın baktığı gibi bakar. Tasavvuf bakışıyla bakmak, Allah bakışıyla bakmaktır. Ayrı gayrı yok. Ayrı gören ayrı kalır.
Allah hak, hak'tan
Hak'tan gayrı yoktur hak. Görünen odur ancak mutlak.
Allah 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 hak,
Allah derim, Allah hak.
Allah hak, hak'tan
Gizli hazineydim, bilinmek istedim. Seni yarattım kulum diyor, seni. Kainatı, evreni senin hizmetine verdim. Sana idrak verdim diyor. Ruh eşittir. Akıl, vicdan, idrak. Bize düşen ne? İrade. Cüz'i irade. Her an iki kapı çıkacak. Sen hangisini seçiyorsan olsun. İşte bu. Hayat bu arkadaşlar. Karakterin kaderindir. Seçimlerin seni sen yapan, yapar. Seçimlerine dikkat et. Hayat seçimden ibarettir. Bir şeye karar verirken Allah ne diyecek bu işe de. Mesela şu sandalyeden kalkarken ne deriz? Ya Allah deriz değil mi? Bir iş yaparken ya Allah, Allah ne diyecek bu işe dersen olay bitmiştir. Bu dünyanı da bekanı da evvel Allah'ın izni muhteşem hale getirirsin. Şimdi Diyor ki, halk edilmenin esrarı haliki bilmendendir. İşte bu esrara tasavvuf diyoruz. Allah'ı bilmek için geldik bu dünyaya biz. Nakışta nakkaşı görmeye geldik. Nakışta nakkaşı görmeyen göz göz değildir. Tasavvuf hale girmektir.
Gönlünde mukimi,
Gel gönlünde mukimi gör. Bak tasavvuf hale girmektir dedik. Gönlündeki mukimi görmek ha, hale girmektir.
katrede ummanı
Gel katrede ummanı gör. Gel
Hazreti Rahman
Hazreti Rahman'ı gör.
bak lütfunda ihsanı,
Bak lütfunda ihsanı gör. Gel
gönlünde mukim,
gönlünde mukim yani ikamet edeni gör. Şah damarından yakınım, hiçbir yere sığmam, gönle sığarım diyor ya.
katrede ummanı,
Gel katrede ummanı gör, damlada ummanı gör. Egoyu minimize edersen görürsün.
Rahman'ı
Gel Hazreti Rahman'ı gör.
bak lütfunda ihsanı,
Bak lütfunda ihsanı gör. Allah el-latiftir.
gel eşyada hikmeti,
Hep güzellik verir.
gel kul ol da sultanı,
Gel eşyada hikmeti gör. Gel kul ol da sultanı gör.
gel bir kez hodbin olma,
Gel bir kez hodbin olma.
bak terkip eden etse gör, eşyada hikmeti gör, gel kul ol da sultanı gör, gel bir kez hodbin olma gör, bak terkip eden etse gör,
Terkip eden et de gör. Yani egoyu minimize et de gör. Ben bende mi? Gel bir kez hodbin olma, kaba olma. Bak terkip eden et de gör. Tasavvuf, yüce sanatkarın sanatıyla hemhal olmaktır.
sahibini
Gel Çiğdem sahibini gör, gel Mutlu sahibini gör, gel Elif sahibini gör, gel Sinem sahibini gör, korkma. Gel Soner, gel Tolga, gel Ahmet, gel Ali sahibini gör. Korkma. Allah var, gam yok. Gam mı var? Allah'ı unuttuk, kendimiz çözmeye çalışıyoruz. O zaman gam olur. Bak burada demiş ki, küçük kum zerresi de olsan, tasavvuf deryasının dibinde kalırsan inciye dönüşürsün. Yani tefekkürdedir. Her şey tefekkür, düşüncededir.
gel,
Gel. Halikini gör. Gel.
mahluk halikini
Mahluk, halikini gör.
Gel.
Mutlu
Mutlu sahibini gör. O kadar mutlu olmak zorundasın ki. Çünkü bilgenin kanıtı mutlu olmaktır. Bilge Allah'la olduğunu bilendir. Kaf dağı yoktur, Gaf dağı vardır. O da Allah'tan ümit kesmektir. Allah'tan ümit kesme. Gel.
Mahluk
Gel mahluk halikini gör. Tasavvuf yeter artık ilkokul. Tasavvufa gir ve bil ki iman körü körüne inanmak değil, külli akıla bağlanıp oradan istihsal etmektir. Allah'tan isteyip oradan ortaya çıkarmaktır diyor. Gel eşyada hikmeti gör.
Kul ol da sultanı,
Gel kul ol da sultanı gör.
Gel bir kez
Gel bir kez hodbin olma.
Bak terkip eden
Terkip eden et de gör. Egoyu minimize etmeden olmaz. Özüne varmanın öz tevazu sahibinde parıldar arkadaşlar. Gel mutlu sahibini gör diyor. Evet arkadaşlar, bu yine donuyor. Yani bu arıyoruz arıyoruz geleceğiz diyorlar, beş saat içinde gelmiyorlar. Neyse, şeye girmeyelim dedikoduya, gıybete ama yani hak ettiği konuşmayı da yapalım yarın. Evet, her zerrede sen varsın. Bilmem sensiz ben neyem. Kim ki bildi o desin. Her şey Allah'a ait değil mi? Sana ait bir şey yok ki. Sen kendine mi ait olduğunu zannediyorsun? Bilmem sensiz ben neyem. Kapatayım ben bunu. Bir daha açarız. Bir yirmi yirmi beş dakikalık daha sohbet yaparız. Bilmem sensiz ben neyem. Kim ki bildi o desin.
Bilmem sensiz ben neyem.
Bilmem sensiz ben neyem. Dünya nedir ya ukba? Onu bilen kim? Hüda. Allah bilir. Görüner, görünende hüveyda.
Evet arkadaşlar, umutsuzluğa kapılmayın. Allah'ın adı El-Hak'tır. O fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz. Yola devam. Gayretin tükendi mi gayretullah'ı hatırla. O kaynak hiç tükenmez. Bu arada birkaç gün içinde inşallah bir televizyon kanalında sohbet edeceğiz. Bildiririm. Amaç nihayetine.